Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Sivas yöresine ait Dağlar Seni Delik Delik Delerim adlı türküyü çalışacağız. Ama türküyü çalışmaya başlamadan önce her zamanki gibi önce parmaklarımızı ısıtmak için egzersiz yapalım. İlk egzersizimiz La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si. Sonraki egzersizimiz üst telden başlayıp alt tele doğru bütün tellerde aralıksız bir egzersiz. Üst telde Si, Re, Do, Re. Orta telde La, Do, Si, Do. Ve alt telde Mi, Sol, Fa diyez, Sol. Bu egzersizleri ayrı ayrı 5'er dakika çalışmak parmakların ısınması ve hızlanması açısından önemli. Türküyü çalışmaya geçelim. Türküyü çalışmadan önce birinci portenin ikinci ölçüsünde ilk kalıbın üzerinde si notasında çarpma işareti var. V gibi görünen işaret çarpma işareti. Si'yi çarpma yaparak çalmak için parmağın geriden sert bir şekilde si notasına basması gerekiyor. Böylece si notasını vuruş yapmadan çalmış oluyoruz. Do, re, si kalıbı var. Si notasının çarpma olduğu bölüm. Do üst telde, do, re alt telde, re ve si orta telde çarpma. Tekrar ediyorum. Do, re, si. Tekrar ediyorum. Bu bölümü seri bir şekilde yapana kadar iyice çalışıp ondan sonra parçayı çalışmak daha iyi olur. Çünkü parmakların alışması gerekiyor. Başa dönelim ve notayı okuyup uygulayalım. İlk ölçü. E, si, do, re, la, re, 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 si, si. Burada dikkat edilmesi gereken re, la, re kalıbında la'nın üst telin boşu olduğu. Es yerine yine üst tel boş kullanacağız. E, si, do, re, la, re, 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 si, si. Tekrar ediyorum.
İkinci ölçüye geçiyorum. Notayı okuyalım. Do, re, si, do, si, si, do, re, si, re, do, si. Parçaya başlamadan önce çalıştığımız çarpma kalıbı bu bölümle ilgiliydi. İki tane aynı kalıp var. İkisinde de si notasının çarpma yaparak çalınması gerekiyor. Do, re, si, do, si, si, do, re, si, re, do, si. Do, re, si kalıplarındaki si notalarının ikisi de çarpma yapılarak çalınacak. Tekrar ediyorum. İkinci portenin ilk ölçüsü, notasını okuyalım. Si, si, la, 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 si, do, la, re, do, si. Notayı uygulayalım. Burada nota bağlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Si, si, la, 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 si, do, la, re, do, si. Tekrar ediyorum ikinci portenin ilk ölçüsünü. İkinci portenin ikinci ölçüsü, notasını okuyalım. Si, si, la, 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 la. Notayı uygulayalım. Si, si, la, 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 la. Böylece ilk bölümü bitirmiş olduk. Baştan itibaren tekrarıyla beraber çalacağım ilk bölümü. Es.
Üçüncü porteye söz bölümüne geçelim. İlk ölçüyü okuyalım. Es, do, re, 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 re. Es yerine yine üst tel la çalacağız. Oraya dikkat edelim. Es, do, re, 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 re. Üçüncü portenin ikinci ölçüsü notasını okuyalım. Mi, re, re, do, do, re, mi, re, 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 mi. Buradaki bölümlerde nota bağlarına dikkat edelim ve vuruş yönlerine tabii ki. Uygulayalım notayı. Mi, re, re, do, do, re, mi, re, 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 mi. Tekrar ediyorum. Dördüncü portenin ilk ölçüsüne geçelim. Notayı okuyalım. Mi, re, re, do, do, re, mi, re, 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 re. Bu ölçü bir önceki ölçüyle çok benzerlikler gösteriyor. Vuruş yönlerine dikkat edelim. Mi, re, re, do, do, re, mi, re, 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 re. Tekrar ediyorum. Üçüncü porteden itibaren bu bölümü birleştirip geçeceğim. Dördüncü portenin ikinci ölçüsü. Notayı okuyalım. Bundan sonraki bölüm ilk bölümle neredeyse aynı, çok az yer değişiyor. Okurken ve uygularken dikkat edelim. Es, si, do, re, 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 si, si. Notayı uygulayalım. Es, si, do, re, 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 si, si. Tekrar ediyorum.
Beşinci portenin başındayız. Notayı okuyalım. Do, re, si, do, si, do, re, si, re, do, si. Bu ölçüde do, re, si kalıplarındaki si notalarını ilk bölümde yaptığımız gibi çarpma yaparsak çarpmanın gelişmesi açısından daha iyi olur. Do, re, si, do, si, do, re, si, re, do, si. Tekrar ediyorum. Beşinci portenin ikinci ölçüsü notasını okuyalım. Si, si, la, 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 si, do, la, re, do, si. Notayı uygulayalım. Si, si, la, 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 si, do, la, re, do, si. Tekrar ediyorum. Ve parçanın son ölçüsü 6. porte notasını okuyalım. Si, si, la, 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 la. Notayı uygulayalım. Uygularken baştaki senkopa dikkat edelim. Si, si, la, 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 la. Tekrar ediyorum. Dördüncü portenin ikinci ölçüsünden itibaren son bölümü çalıp birleştireceğim. Böylece türküyü bitirmiş olduk. Baştan itibaren tekrarlarıyla çalıp bitireceğiz türküyü.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.